Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda Topkapı'nın vlog videosuna devam ediyoruz. Bölüm ikideyiz. Bu bölümde silah koleksiyonunu göstereceğim. Bu bölümde, e, daha çok kullanılan silahlar, cephaneler ya da elde edilmiş, savaşlarda elde edilmiş silah ve cephaneler bulunuyor arkadaşlar. E, şimdi baştan zaten başladığınızda göreceksiniz ki bizim padişahlarımızın kılıçları, silahları var. Mesela burada gördükleriniz Sultan ikinci. Abdülhamid'in kılıçları. İlerleyen, e, görsellerde Sultan Abdülaziz'in kılıçları var. üçüncü Selim'in kılıçları var. dördüncü Murad'ın kılıcı ve aynı şekilde alemi de bulunuyor. Bunun dışında Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı var. Hatta bazı kılıçlar var ki boyları o kadar uzun ki diyeceksiniz ki bu adamlar kaç metreydi? Eni boyu kaçtı? Bunu giysi bölümünde de yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok büyük giysiler var. Çok büyük giysiler olduğu gibi çok büyük silahlar da var. Bunlardan biri de Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı. Bakın burada gördüklerinizde alemler. Arkadaşlar zamanında Türkiye'de silahlar çeşitli atölyelerde üretilip çebekhane adı verilen cephaneliklerde depolanıyordu. Ayrıca bakım ve onarımı da yapılıyordu. İlk Osmanlı Çebekhanesi Edirne'de kurulmuş ve Konstantinopolis'in fethinden sonra Sultan ikinci. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet tarafından Topkapı Sarayı birinci avlusundaki Aya İrini Kilisesi'ni çebekhaneye çevirmiş ve bu yapı bu şekilde kullanılmaya devam etmiştir. Arkadaşlar videoda gördüğünüz gibi, e, simülasyon odası da var. Zamanında Yeniçerilerin, askerlerin silahları nasıl kullandığına dair. bin sekiz yüz kırk altı yılında Tophane-i Amire'nin müşiri olan Ahmet Fethi Paşa, Aya İrini'de yer alan koleksiyonları tasnif etmeye ve eserleri bölümlere ayırmaya başladığında Aya İrini ilk Osmanlı Müzesi olacağı yeni hayatına da adım atmış oluyor. Ahmet Fethi Paşa'nın çalışmaları sonunda Aya İrini'de biri silah koleksiyonu olan adı Mecmuai Eslihai Atika ve diğeri de eski eser koleksiyonu olan yani Mecmuai As-, Asari Atika olmak üzere iki temel koleksiyon ortaya çıkıyor. Ahmet Fethi Paşa Avrupa'da geçirdiği günlerinde muhtemelen müzeleri de görmüş ve etkilenmişti. Koleksiyonları da iki parçada toplarken dışarıda kalan eserleri hiç el etmemişti.
Koleksiyonlar arasında en çok ilgi çeken Elbise-i Atika yani Yeniçeri kostümleri ise daha çok insan görsün diye Aya İrini'den çıkarılıyor ve At Meydanı'nda yani Sultanahmet'te mankenler üzerinde sergileniyor. yüz kırk farklı kostüm ile eski paralar bu meydanda halka açılıyor. bin sekiz yüz altmış sekizde askeri kostümler Aya İrini'ye geri döndüğünde artık askeri eserlerden çok arkeolojik eserler ilgi çekmeye başlıyor ve bu dönemde <clears throat> pek çok önemli eser Osmanlı topraklarından çıkarılarak Avrupa'ya götürülürken Osmanlı Devleti de yeni bir ko- koleksiyon oluşturmakla meşgul oluyor. Müze-i Hümayun. bin sekiz yüz altmış dokuzda Mecmuai Asar-ı Atika'nın adı Sadrazam Ali Paşa tarafından Müze-i Hümayun olarak değiştiriliyor. Bundan sonra müzenin koleksiyonunu genişletmek için yoğun bir çalışma başlatılıyor. İmparatorluk sınırlarında bu yapılan kazılardan çıkarılan eserler toplanıyor, bağışlar alınıyor, valiler merkeze tarihi eser sunmak için yarışıyordu. Müze koleksiyonları ile ilgilenen ve aslında Galatasaray Lisesi'nde öğretmen olan Gould Paşa, müzenin ilk kataloğunu da yaparak Türk müzecilik tarihinde bir ilke imza atmış oluyor. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, İstanbul'da da arkeoloji müzesi var. Hatta demiştim bir önceki videoda Topkapı'ya çok yakın. Bu arkeoloji müzesinin çekirdeğini oluşturan müze aslında Müze-i Hümayun. Aya İrini'nin silah ve kostümlerinin dışında kalan eserlerden oluşturuluyor. Aynı şekilde arkadaşlar kökleri Çinili Köşk'te olan ve daha sonra karşısına inşa edilen ilk müze, müze binasının da çekirdeğini oluşturan yapı Müze-i Hümayun'du. Önceleri Aya İrini'de sergilenen eserler daha sonra mekan sıkıntısından dolayı Çinili Köşk'e taşınıyor. bin sekiz yüz yetmiş yedide müzeye dönüştürülmeye başlanan Çinili Köşk, bin sekiz yüz seksende ilk Osmanlı Müzesi olarak kapılarını ziyaretçilere açıyor. Bundan kısa süre önce yani bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasında Osmanlı-Rus Savaşı gelip çattığında Aya İrini içindeki silah koleksiyonu da ziyarete kapatılıyor. Bunun sebebi artık Helen ve Roma eserlerinin ilgi çekmesi ve dolayısıyla askeri eserlerin rağbet görmemesiydi. Şöyle bir şey de var, askeri tarihin kaybedilen savaşın izlerini daha çok hissettirebileceği düşüncesi de mevcut. Böylece Aya İrini müzecilik serüveninin kahramanı olmayı bırakıyor. bin dokuz yüz sekize kadar askeri koleksiyon Aya İrini'de kalmaya devam ediyor. Daha sonra bu koleksiyon Harbiye Askeri Müzesi'ne taşınıyor ve yüzyıllar boyunca Aya İrini duvarları arasında kalan sayısız eser ziyaretçisine kavuşuyor. Aya İrini aslında uzun yıllar içinde sakladığı bu eserlerle Türk müzeciliği için bitmeyen bir kaynak oluşturuyor. Pek çok müzenin ilk koleksiyonları çünkü Aya İrini'den çıkmıştı. Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetler, askeri müzedeki silah ve kostümler, arkeoloji müzesindeki tarihi eserler için bir koruma alanı olan Aya İrini bugün gelinen noktada ziyarete açık bir anıt.
Şu balığa benziyor. İşte balığı koymuşlar böyle. Ha, gerçekten. Tamam. Arkadaşlar bu silah koleksiyonunda Arap, Emevi, Abbasi, Memlük, Fars, Türk, Kırım, Tatar, e, Hint, Avrupa ve Japon menşeli üç yüz silahtan oluşan Topkapı Sarayı silah koleksiyonu aynı zamanda dünyanın en iyi silah koleksiyonlarından biridir. Koleksiyon kısmen Çebekhane'den teslim edilen ve saray muhafızlarının kullandığı silahlardan oluşuyor. Bu arada e, bu koleksiyonda padişahın bizzat sipariş ettiği ve e, kendisine hediye sunulan özel olarak yaptırdığı silahlar da mevcut. Dediğim gibi koleksiyonda ikinci Mehmet, ikinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim gibi padişahların silahlarını da içeriyor. Zaten koleksiyona girdiğinizde koleksiyonların hepsi işçiliği, zengin süslemeleriyle dikkat çekiyor. Zaten Osmanlı İmparatorluğu'nda kullanılan silahların hemen hepsi ustalık ve süslemenin mükemmel örneklerini içeriyor. Kılıç, hançer, meç, kalkan, miğfer, zırh, e, tabanca <clears throat> gibi silahların metal kısımları genellikle altın ve gümüş eklerle, kabartmalarla veya çiçek süslemeli oymalarla süslenmiştir. Bunların içinde Kur'an'dan ayetler de yazılıdır. Şiirsel yazıtlar, zanaatkarın adı veya ürünün sahibinin adı da bulunmakta. Dediğim gibi yay ve okların ahşap kısımları da desenlerle süslenmiş ve verniklenmiş. Kılıç, tabanca ve e, tabanca gibi silahların ahşap kısımları fil dişi, sedef, altın veya gümüş, aplike veya kakmalarla süslenmiştir. Ayrıca silahlara turkuaz, mercan ve diğer değerli, yarı değerli taşlardan dekoratif ekler de eklenmiştir. Dediğimiz gibi bu koleksiyonda üç yüz dört yüz e, tane silah bulunmakta. Bu arada padişahların kendilerinin de yaptığı silahlar var. Mesela Sultan ikinci Beyazıt'ın yaptığı yaylar da bu koleksiyonun içinde. Dediğimiz gibi burada büyük elçilikler tarafından gönderilen, bağışlanan e, silahlar olsa da ya da çeşitli ülkelerden gelen en koleksiyonun en zengin örneklerini Osmanlı silahları oluşturuyor. Eserlerin çoğu İslami metal işçiliğinin çeşitliliğini, ince işçiliğini ve dekoratif zengini yansıtıyor. Aslında çok güzel silahlar, yani sanatsal değeri yüksek bir silah koleksiyonu. Ayrıca döneminin, yani o çağın teknolojisini yansıtıyor.
Burada da koruyucu ekipmanlar arasında kask, kalkan zırh ve at zırhları bulunuyor. Ee, Osmanlı ordusu okçuluk sırasında at sırtında oturan bir savaşçının hareketini sınırladığı için zırh daha az kullanırdı. Yani aslında Osmanlı, e, askerleri Avrupa şövalyelerinin aksine vücudu tepeden tırnağa kaplayan, e, zırhlar giymiyorlardı. Yalnızca savunmasız kısımlarını örtmeyi tercih eden kıyafetler, korumalar, sınırlar diyelim biz buna, giymeyi tercih ediyorlardı.
Ya hediye ya da işte çalıntı buluntu falan mı? Çanta mantı yapsana diyor.
Burada da gördüğünüz gibi at, e, zırhları bulunmakta, at koruması. Bunun dışında neyden bahsedebiliriz? Osmanlı savunma silahları açısından ele alacak olursak, e, savaşçı ok ve mızraklardan göğüs göğüse çarpışmalarda kılıç, topuz ve şeşper vuruşlarından baş ve vücudu koruyan miğfer zırh ve kalkanlar savunma silahı olarak adlandırılıyor. Osmanlı miğferleri on altıncı yüzyıla kadar demirden, on altıncı yüzyıldan itibaren demir ve altınla, e, tombak tekniğinde yaldızlanmış bakırdan yapılıyor. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda etek kısmına zincir örgü takılan peçelikli miğferler, on altıncı yüzyıl başlarından on sekizinci yüzyıl sonlarına kadar siperlikli miğferler kullanılıyor. Osmanlı zırh gömlekleri demir halkaların birbirine özel bir sistemle bağlanmasından meydana gelen bir örgüyle yapılmıştır. Zırhın ön, arka ve yanları on yedinci yüzyıla kadar plakalarla kaplanmış, on yedinci yüzyıldan itibaren plakalar kaldırılmıştır. Ateşli silahların ortaya çıkışı ile önemini kaybeden savunma silahları altın ve gümüş kakma, yaldız, kazıma, oyma ve kabartma tekniklerinde bitkisel motiflerle bezenmiş, yüz, e, yüzeylere Kur'an-ı Kerim'den koruyucu mahiyette ayetler yazılmıştır. Osmanlı padişahları adına yapılan savunma silahları ayrıca altın yuvalar içerisinde değerli taşlarla zenginleştirilmiştir. Koleksiyondaki en eski parçalar bin dört yüz altmış sekiz bin beş yüz on yedi yılları arasında, e, Emevi ve Abbasi halifelerinin kılıçları ile bin dört yüz doksan altı bin beş yüz bir yılları arasındaki kılıç, miğfer, zırh, sancak ve kargı gibi Memlük silahlarıdır. bin beş yüz on altıda Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ın fethinden sonra, sonra saraya ganimet olarak getirdiği silahlar da var.
Var gibi yani. İriymiş adam herhalde bu iyi.
Kayıt mı?
Herhalde şey bu. Neydi o? Şövalyeydi herhalde. Geç. O yüzden sen şöyle geç, ablan çeksin oradan ne kadar büyük olduğunu anlaşılır.
Bu arada, e, günümüzde silah koleksiyonu olarak kullanılan yeri dediğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet döneminde ilk olarak, e, yaptırılıyor dış hazine binası olarak. Eski divanhane ile birlikte Kanuni döneminde yıktırılıyor ve yeni divanhane kubbe altı ve Adalet Kulesi ile birlikte bin beş yüz yirmi altı bin beş yüz yirmi sekiz yılları arasında yeniden inşa ediliyor. Mekan üç büyük payanda üzerindedir ve dörderli iki sıra halinde, yani sekiz kubbe ile örtülüdür. Yüksek sıralı pencereleri bulunan ana cephe ikinci avluya bakmaktadır. Bu resimde arkadaşlar, e, abucunun boyu bir altmışlarda olması gerek. bir altmış bir altmış dört arası. Fakat gördüğünüz gibi kılıcın yüksekliğini görüyorsunuz. Dediğim gibi büyük kılıçlar mevcut. Dediğim gibi bu cephenin eskiden geniş saçakları olduğu ve bu saçakların altındaki kapının yanında hazineyi korumakla görevli muhafızların olduğu bilinmekte. Bu durum daha sonraları batılı seyyahların gravürlerine, e, de konu oluyor. Söz konusu bina Tanzimat'ta, yani bin sekiz yüz otuza kadar devlet hazinesi olarak kullanılıyor. Ülke ve eyaletlerden alınan vergiler, mukata ve ganimetlerden elde edilen gelirler, bunların yanında elçilere giydirilen hilatlar, ipek ve altın brokardan kaftanlar, samur, vaşak, e, kürkler ve divanhanenin eski kayıt defterleri burada saklanmış. Askerlerin üç ayda bir aldıkları maaşlar, donanma ve sefer giderleri, merkezdeki kamu görevlilerinin aylıkları da buradan karşılanmıştır. Defterdarın sorumluluğundaki hazine, padişahın sadrazama verdiği mühürle mühürlenerek kapatılmış ve padişahın sefere çıktığı zamanlarda muhafaza edilmesi daha güvenli olan yedi kule surlarına taşınmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Topkapı Sarayı müze olunca sarayda bulunan silahların tasnifi yapılmış ve silah koleksiyonu bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilk defa yine bu binada ziyarete açılmıştır. Yani bina silah koleksiyonu olmadan önceki amacını da sizlere böylece anlatmış oldum. Biraz daha özele indirgeyerek Osmanlı kesici silahlarından bahsedelim. Osmanlı kesici silahları boyutlarına, formlarına ve işlevlerine göre kılıç, yatağan, meç, kama, hançer, balta gibi farklı isimler alıyor. Balta ve teberler kesici ve vurucu özelliğe sahip silahlardır. Baltalar bir kenarı keskin, çeşitli kısımlarda yapılmış geniş demir ya da çelik yüzeyiyle bunu taşıyan ahşap ve demir bir saptan meydana gelmekte. Bir elle kullanılan baltalar göğüs göğüse çarpışmalarda piyade sınıfı, tek elle kullanılan kısa saplı küçük yapılı olanlarda süvarileri tarafından atlı hücumlar ve Borda bordaya çarpışmalar sırasında denizciler tarafından kullanılmıştır. Osmanlı kesici silahlarının küçük boyutlu formları kama ve hançer olarak adlandırılıyor. Kamalarda namlunun iki yanı keskin, yani iki ağızlı ve dardır. Ucu, uca doğru sivrileşiyor. Hançer ise kamaya göre daha küçük ve namlusu hafif eğri olan delici ve kesici bir silahtır. Gördüğünüz gibi yaylar ve oklar da mevcut. Zihgir, bilek siperi, miğfer ve helmet gibi parçalar da koleksiyonda yer almakta. Ok ve yaylar arkadaşlar on yedinci yüzyılın başına kadar Osmanlı ordusunda en etkili uzun mesafe silahı ok ve yay olarak kullanılıyor. Osmanlı padişahları aynı zamanda sevilen bir spor olan okçulukla bizzat uğraşmışlar. Ok Meydanı Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethinden itibaren okçuların talim ve eğitimi için bir ta-, e, talimgah olarak kullanılıyor. Osmanlı yayları akça ağaçtan yapılan bir iskelet. Bu iskelete kaplanan öküz boynuzu ve yaya esneklik kazanmak, e, kazandırmak için dış yüzeye döşenen sinir ile kirişten meydana geliyor. Ok ise kayın ağacı, çam ağacı ve kamıştan yapılırdı. Okun ucuna metal ve kemikten sivri bir uç takılır. Dengeli uçmasını sağlamak için de boyun kısmına kuş tüyü yapıştırılırdı. Oklar kullanım amaçlarına göre menzil okları, puta yani hedef okları, tirkeş yani savaş okları, meşk okları, idman okları gibi farklı isimler alırdı. Ok atışı sırasında baş parmağa takılan zihgir, e, sol bileğe bağlanan bilek siperi, ya-, yayı germeye yarayan kement de kullanılırdı. E, kalem işi lake benzemeli Osmanlı ok ve yayları kubur, ok kandili, tirkeş, sadak denilen zengin bezemeli mahfazalar içinde taşınırdı. Kılıçlardan zaten video içinde bahsettim ama yine özetleyecek olursak kabzalar kemik, fil dişi, çeşitli hayvan kabukları ve sürüngen derilerinden yapılıyor. Burada arkadaşlar altın ve gümüş, e, motifleri var. Ve bunun dışında kitabelerde Kur'an-ı Kerim'den ayet, hadisler, usta ve, e, sahip isimleri, Osmanlı Sultanı adını yapılmış kılıçlarda Sultan'ı yücelten e, dualar yazılı. Namlu yani kesici gövde, balçak ve kabzadan meydana gelen Osmanlı kılıçlarının klasik formu uca doğru hafif eğridir. Kılıcın etkin ve kolay kullanılmasını sağlayan bu eğimle birlikte üzerindeki kan olukları, e, kılıcın hafif olmasını sağlıyor. Namluyu kabzaya bağlayan balçak, kılıç tutan eli karşı darbelerden koruyan ve elden kaymasını önleyen bir parça.
Bunun dışında kılıçla aynı özelliklere sahip bir diğer form da paladır. Kılıçlardan farkı namlunun uca doğru genişleyerek uç kısımdan yeniden daralmasıdır. Bir de hem delici hem de kesici özelliği olan bir diğer Osmanlı kesici silah türü de merçlerdir.
Kafkas kılıçları da kendine özgü ayrı bir form gösterir. Bunlar balçaksızdır.
Merçler namlu kabza ve balçaktan meydana geliyordu. Kılıçtan farkı namlunun düz, ensiz ve uca doğru sivrilen bir formda olması. Bir de sadece Osmanlı kesici silahlarına özgü bir form olan yatağanlar var. Yatağanlar ise on altıncı yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmıştır. Bunun dışında zaten fotoğraflarda da görmüşsünüz tüfekler var. Kale tüfekleri ağır ve büyük boyutluyken piyade tüfekleri ise daha küçük oluyor. Bunun dışında vurucu, atıcı ve delici silahlar kaldı. Vurucu silahlar formlarına göre topuz yani bozdağan ya da güz, şeşber ve salık gibi isimler alıyordu. Şeşber topuzun bir diğer çeşidi aslında on altıncı yüzyılda ortaya çıkıyor. Baş kısımları kanatçıklar halinde. Şeşber kelimesi Farsça şeş yani altı, perde, kanat, dilim kelimelerinden meydana geliyor. Salık ise tamamen Osmanlılara özgüdür. Topuzun baş kısmını zincirlerle bilyeler tutturulmuştur. Mızrak, cirit, ok gibi delici özelliğe sahip olan atıcı silahlar Osmanlı ordusunun en önemli saldırı silahlarındandır. Osmanlılarda kargı da denilen mızrak iki veya beş metre uzunluğunda ahşap bir gövdenin ucuna yerleştirilmiş, uç kısmı çok sivri yaprak, dört dilim, testere ağzı gibi çeşitli formlarda temren adı verilen demirden meydana gelmekte. Bir tür kısa mızrak türü olan ciritler ise genellikle yüz otuz ila yüz kırk santim uzunluğunda oluyordu. Evet arkadaşlar, e, video bu kadardı. Biraz uzun oldu. yirmi dakika. Bayağı bir bilgi birikti. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Topkapı serisi biraz uzun olacak. Bir sonraki vlog videosunda da Topkapı gelecek. Ee, umarım izleyip keyif alıp bilgilenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.